Bugün sizlerle Aksaray'ımızın kıymetli köyü Yeşilova'da yapmış olduğumuz yüz metrekare çelik evimizi inceleyeceğiz. Efendim evimiz yüz metrekare üç artı birdir. on metrekare veranda, yirmi metrekare salon, on üçer metrekarede odalardan oluşmaktadır. Değerli takipçilerimiz, yüz metrekare evimizin şu anda içindeyiz. Buradaki müşterimiz holü tamamen fayans tercih etti. on beş metrekare ferah bir mutfak. Salonumuzu inceleyelim. üç artı bir evimizin yirmi metrekare salonu. Yine salonumuzda dışarıya bakan Fransız penceremiz. Yan tarafta da yüz yirmiye yüz yirmi standart bir penceremiz bulunmakta. Burada da on beş metrekare bir çocuk odası. Hemen devam ediyoruz. Yine burada yaklaşık on beş metrekare bir çocuk odası daha mevcut. Hemen onun karşısında diğer odamıza geçiyoruz. Burada da yatak odası, ebeveyn odası. Burada bir adet lavabo ve tuvaletimiz mevcut. Duşumuz ve klozetimiz mevcut. Efendim bugün de sizlere yüz metrekare çelik evimizi tanıttık. Umarım beğenmişsinizdir.